Kardeşim Can ile Karadeniz'in kuzeyindeki bir kulübede kalıyordu. Kulübe, dağların arasındaki bir çukurda, ağaçların arasında gizlenmiş bir yerdeydi. İkimiz de doğa severdik. Bu yüzden bu bizim için tipik bir geziydi. Ormanda vakit geçirmek, yürüyüşe çıkmak ve keşfetmek. Yolculuk yorucuydu, bu yüzden ilk günü kulübede yavaş geçirdik. Manzaranın tadını çıkardık. Saat on yedi otuz civarıydı. Can karanlık basmadan kısa bir yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Sırt çantası almamıştı, bu yüzden kısa bir gezinti olacağını düşündüm ve sadece tamam dedim. Şöminenin yanındaki kanepede uzanıp dinlendim. Yolculuktan yorgundum. Güneş dağların ardına batarken kulübe kararmaya başladı. Şömine kulübeyi aydınlatırken Can'ın hala dönmediğini fark ettim. Karanlıkta ekipmansız dolaşması imkansızdı. Hemen baş lambası ve el feneriyle çantamı alıp dışarı çıktım. Onun iyi olduğundan emin olmak istiyordum. İlk aklıma gelen ayıların yaşadığı bir bölgede olduğumuzdu. Can'ın bir ayıyla karşılaşmış olabileceği düşüncesi beni endişelendirdi. Patika boyunca ormanın derinliklerine ilerledikçe endişem başka bir olasılığa kaydı. Kötü bir his kapladı içimi. Sanki biri beni izliyormuş gibi birkaç kez arkama baktım ama hiçbir şey göremedim. on dakika sonra Can'ın bana doğru geldiğini gördüm. Rahatsız görünüyordu, koşmuyordu ama hızlı hareket ediyordu. Sanki bir şeyden kaçıyormuş gibi. Aynı anda konuşmaya başladık. Ben ne olduğunu sorarken o bana kulübeye dönmemi söylüyordu. Hızlıca kulübeye yürüdük ve içeri girdik. Can ağaçların arasından onu izleyen bir adam gördüğünü anlattı. Adam ürkütücü görünüyordu ve patikada yürürken neredeyse onu takip ediyormuş gibiydi. Can gün ışığında dönerse adamın onu takip edebileceğini düşünüp karanlık çökene kadar beklemişti. Abi olduğu için sakin davranmaya çalıştı, muhtemelen önemli bir şey olmadığını, sadece temkinli olduğunu söyledi. Ona güvendim ve endişelenmemeye çalıştım. Belki adamın yakınlarda bir kulübesi vardı ya da yürüyücüydü. Akşam yemeğini hazırladık ve geceyi kamp ateşi başında verandada geçirdik. Sanırım ikimiz de bizi izleyen biri var mı diye kontrol ediyorduk ama bunu itiraf etmedik. Gece ilerledikçe dağlar sessizleşti. Geç saatlere kadar sohbet ettik, sonra içeri girip uyuduk. Sabah kahvaltıdan sonra çantalarımızı toplayıp bölgedeki ana yürüyüşe çıktık. Bir dağın zirvesine tırmandık. Bu altı saat sürdü ve ikimiz de çok yorulduk. Kulübeye dönüş yolunda son saat bitmek bilmedi. İçeri girince Can çantasını yere atıp duş alacağını söyledi. Kulübede sadece iki oda ve bir banyo vardı. Bu yüzden kanepede bekledim. Birden dün bahsettiği adam aklıma geldi. Pencereden dışarı çıktım. Neredeyse onu orada göreceğimi umuyordum. Kanepeye döndüm ama garip bir his kapladı içimi. Birkaç dakika sonra duşun su pompasının çalışmadığını fark ettim.
"Can!" diye seslendim, cevap yok. Koridordan yatak odasına yürüdüm. Kapıyı çaldım, adını tekrar söyledim. Kapıyı araladığımda tuhaf bir hissettim. Kapıyı birkaç santim açtım ve Can'ı odanın köşesinde diz çökmüş, gözleri fal taşı gibi açılmış, bana bakarken hafifçe başını sallayıp gitmemi işaret ederken gördüm. Gözlerindeki korku o kadar yoğundu ki hala aklımdan çıkmıyor. Kapıyı tamamen açtım ve birkaç metre ötede bir adam duruyordu. Gözleri yorgun ve rahatsız ediciydi. Yırtık pırtık kıyafetler giymiş, yağlı uzun kara saçları vardı. Düşünmek için vakit yoktu. Ona doğru koştum. Bir silah kaldırdığını gördüm. Onu yere düşürdüm. Can hemen ne yapacağını anladı. Silahı aldık ve adamı kontrol altına aldık. Yemin ederim adam vahşiydi. Çığlıyordu, bağırıyordu, tırmalıyordu, pes etmiyordu. Can'ın onu tutmasını, benim de arabayı hazırlamamı kararlaştırdık. Çantalarımızı arabaya attım, arabayı çalıştırdım. Geri döndüm, adamı bulabildiğimiz iplerle bağladık ve silahla yanımızdan ayrıldık. Arabayla uzaklaşırken çığlıklarını duyabiliyorduk. Hizmet alanına vardığımızda polisi aradık. Polisler kulübeye ulaştığında bağladığımız ipler yerdeydi, adam yoktu. Can odaya girdiğinde hazırlıksız kaldığını anlattı. Adamın silahla tehdit edip beni çağırmasını istediğini. Bunu yapmayı reddetmişti ama ben yine de odaya girmiştim. Hala o adamı alt etmemin çılgınlığını konuşuyoruz, nasıl yaptığımı açıklayamıyorum. Yetkililerin elindeki tek ipucu verdiğimiz silahtı. Silah elli kilometre ötede beş yıldır kayıp olan bir adama aitti. Ancak bizim tarifimize göre bize saldıran başka biriydi. Muhtemelen silahın sahibine de saldırıp onu kayıp olan kişi yapmıştı. İşler farklı olsaydı bu bizim de kaderimiz olabilirdi.
iki bin on altı yılında babamın eski kulübesine bir gezi yaptım. Kulübe, babamın büyüdüğü Artvin'deki terk edilmiş bir köyün dışındaki ormanda altı saatlik bir yolculuk mesafesindeydi. Köy artık bir kasaba değildi. Sadece terk edilmiş binalar ve dükkanlarla dolu bir yoldu. Babam vefat ettikten sonra onun inşa ettiği kulübeyi ziyaret etmenin iyi olacağını düşündüm. Kulübenin harap olduğunu biliyordum ama elimden geldiğince onarmayı, ayakta tutmayı ve biraz huzur bulmayı umuyordum. Oraya arabayla gittim. Köye vardım ve arabamı terk edilmiş bir benzin istasyonunun arkasına park ettim. Kulübeye ulaşmak için dar, engebeli bir patikada yürüdüm. Sırt çantamda eşyalarım ve tamir için aletler vardı. Kulübenin yıkılmış olabileceğini düşünerek çadırda kalmaya hazırlıklıydım. Neyse ki uzun bir yürüyüşten sonra kulübenin hala ayakta olduğunu gördüm. Ağaçların arasındaki küçük bir açıklıkta sarmaşıklarla kaplı basit bir ahşap kulübeydi. İçeri girdiğimde kapının kilitli olmadığını fark ettim. İçerisi dağınıktı, çöplerle doluydu ve küflü bir koku vardı. Birinin burada kaldığı belliydi ama bu yıllar öncesine aitti.
Eşyaları köşeye toplayıp uyku tulumumu açtım. Güneş batmıştı. O gece otuz dakikadan fazla uyuyamadım, garip ve rahatsız edici bir hisle uyandım. Sabah sersemlenmiş bir şekilde kalktım, bu gezinin hata olup olmadığını düşündüm. Kamp ocağımda kahve yapıp ormanda yürüyüşe çıktım. Hava hala karanlıktı, güneş ağaçların arasından zor görünüyordu. Bir tepeye vardım. Ağaçların üstünden manzarayı görebiliyordum. Güneşin doğuşunu izlemek için ideal bir yerdi. Ama başka bir şey fark ettim. Terk edilmiş köyde uzakta bir ışık yanıyordu. Bir binanın penceresinden geliyordu. Bir dakika sonra ışık söndü. Bu arabam için endişelenmeme neden oldu ama muhtemelen kansal kaşiflerdi. Büyük bir tesadüftü. Bir saat güneşin doğuşunu izledim. Sonra kulübeye dönüp dışını tamir etmeye başladım. Çalışırken geceki o rahatsız edici hissi sürekli hissettim. Ormana her baktığımda ürperiyordum. Sonunda anladım. Yalnız olduğumu hissediyordum. Sürekli arkamı kontrol ettim. Burada başka kimsenin olması imkansızdı. Güneş batarken içeri girdim. Eski odun sobasını yaktım. Sorunsuz çalıştı, kulübeyi ısıttı. Alevleri izlerken babamı, bu yolculuğu ve hayatı düşündüm. Gece geç saatlerde alevlerin çatırtısına başka bir ses karıştı. Kulübenin önünden gelen gıcırtılar. Dinledim. Bu bir hayvan değildi, kesinlikle bir insandı. Tam kapıya vardıklarında sobanın sesi kulaklarımı sağır eder gibi oldu. Sonra kapıyı çaldılar ve bir isim söylediler. Babamın adı. Şok içinde kapıya yürüdüm. Babamı nereden tanıyordu? Kimsiniz diye seslendim. Adam tereddüt etti. Bu kulübeyi inşa eden adamın eski arkadaşıyım, onu görmeyi umuyordum dedi. Kapıyı açıp babamın hikayelerini dinlemek istiyordum ama bir şey beni durdurdu. Neden buradasınız diye sordum. Adam köyde yaşadığını söyledi. Babamın oğlu olduğumu ve onun vefat ettiğini söyledim. Adam durakladı. Bunu duyduğuma üzüldüm evlat. Keşke onu bir kez daha görseydim dedi. Başta bu hoşuma gitti ama sesinde bir terslik vardı, samimi değildi. Neden kapıyı açmıyorsun? Dışarısı soğuk, ateşi paylaşsak iyi olur dedi. Yavaş konuşsa da sesinde sabırsızlık vardı. Onun dürüst olmadığını hissettim. Babamın adını biliyor olması yeterli değildi. Ne diyeceğimi bilemedim. O tekrar kapıyı çaldı. Bu kez daha sert, sesi tehdit edici oldu. Evlat, kapıyı aç. Beni soğukta ölüme mi terk edeceksin? Babam bunu mu isterdi dedi. Sırt çantamdan avcı bıçağımı aldım, kalbim hızla çarpıyordu. Adam kapıyı yumruklamaya ve tehditler savurmaya başladı. Bu kabus gibiydi, bitmek bilmiyordu. Ama birden öfkeyle kapıya vurdu ve ayak sesleri ormana karıştı.
Bütün gece uyanık kaldım, korkuyla bekledim. Sabah adamdan iz yoktu. Çantamı toplayıp kulübeden kaçtım. Arabam benzin istasyonunun arkasında dokunulmamış haldeydi. Köyden hızla uzaklaştım, eve dönene kadar durmadım. Bu yolculukla huzur bulmayı umuyordum ama sadece sorularla kaldım. Babamın neden köyü terk ettiğini bilmiyorum, belki de başka nedenleri vardı. O adamın kim olduğunu, ne istediğini veya babamı nasıl tanıdığını bilmiyorum. Ama içimden bir ses kapıyı açsaydım o köyden sağ çıkamayacağımı söylüyor.
iki bin on dörtte üniversiteden bir yıl ara verip arabamla Türkiye'yi gezdiğim dönemdeydim. Antalya'ya vardığımda kuzenim Toros Dağları'ndaki kulübesinde kalmamı önerdi. Teklifi kabul ettim. Birkaç gün dinlenmek iyi olacaktı. Kulübe modern bir tatil evi gibiydi. Ormandaki basit ahşap kulübelerden çok daha lükstü. Kuzenimin beni ücretsiz ağırlatmasına şaşırdım. Eşyalarımı arabamdan taşımaya başladım ama kalanları almadan önce birinin beni izlediğini fark ettim. Ağaçların arasında yoldan uzakta duruyordu. Evde benden başka kimse yoktu, yani beni izliyordu. Belki ürkütücü olmaya çalışmıyordu ama bölgeyi tanımıyordum. Çevrede başka evler olabilirdi. Eşyalarımı alıp arabayı kilitledim, içeri girdim. Kapıyı kapatırken adamın hala kulübeye baktığını gördüm. Kuzenime mesaj atıp sağ salim vardığımı ama birinin beni izlediğini söyledim. Kimin olabileceğini sordum. Eşyaları boşaltırken mesaj attı ama güneş battıktan sonra fark ettim. Kuzenim kulübenin kırk dönümlük bir arazide olduğunu, etrafının çitle çevrili olduğunu ve başka kimsenin olmaması gerektiğini yazmıştı. Bu, gördüğüm şey hakkında kötü hissettirdi. Adamın mülkte olup beni izlemesi garipti. Dışarı baktım ama kulübenin ışıkları dışında her yer zifiri karanlıktı. Perdeleri kapatırken tüylerim diken diken oldu. Bir film izleyip yatak odasında dinlenerek sakinleşmeye çalıştım. Film zihnimi meşgul etti ama o hissi tamamen silmedi. Bir saat sonra gözümün ucuyla bir şey gördüm. Perdelerin aralığından pencereye kilitlendim. Bir şeyin hareket ettiğini sandım ama sadece camdaki yansımamı ve karanlığı gördüm. Pencereye yürürken çimlerde koşan ayak sesleri duydum. Dışarı baktığımda hiçbir şey göremedim. Sadece uzaklaşan sesleri duydum. Kuzenimi aradım. Neden polisi doğrudan aramadığımı bilmiyorum ama o öyle yapmamı söyledi. Hemen polisi aradım. Bir memur kısa sürede geldi. Ancak adam çoktan gitmişti. Ormanı arayamazdık.
Tekrar yalnız kaldım. Tedirginlik içimden gitmiyordu. Ayrılabilirdim ama eşyaları karanlıkta taşımak içeride kalmaktan daha korkutucuydu. Pencereden bakmaktan kendimi alamıyordum. Gece yarısı evi iki kez kontrol edip uyumaya çalıştım. Işıkları kapatıp yatak odasına kilitlendim, en kötüsünün geçtiğini umarak uyudum. Sabah dörtte uyandım, güneş henüz doğmamıştı. Zihnim hemen paniğe kapıldı. Kulübeyi kontrol etmem gerekiyordu. Koridorun ışığını açtım, rüzgarın pencerelere çarpmasından başka ses yoktu. Yürürken kulübenin ucundan birkaç darbe sesi duydum. O tarafta küçük bir kütüphane ve mutfak vardı. Yaklaştığımda koridorun ışığında bir gölge gördüm. Dona kaldım. Gölge durdu, sonra yavaşça hareket etti ve koridorun sonunda bir silüet belirdi. Şekline bakarak ağaçların arasında gördüğüm adam olduğunu anladım. Hemen yatak odasına koştum ve kendimi kilitledim. Sessizlik korkutucuydu. Kovalayacağını ya da kapıyı kıracağını sandım. Kalbimin çarpıntısını duyuyordum. Yavaş adımlar koridorda yaklaştı. Kapının diğer tarafında durdu. Telefonumu sıkıca tuttum. Yardım çağırmak istiyordum ama duyarsa harekete geçebilirdi. Anahtarlarımı alıp pencereyi açtım. Arabama koştum ve kulübeden uzaklaştım. Polisler geldiğinde kimseyi bulamadı. Adam kilidi bozuk bir pencereden girmişti. Kilidin ne zaman kırıldığı belirsizdi. Yatak odasının kapısı da açıktı. Kapının kilidi zayıftı. Adam her an girebilirdi. Eğer orada kalsaydım bu kadar kolay kurtulamazdım. Adamın benim vardığım andan itibaren orada olması, muhtemelen kulübeli izlediğini ve birini beklediğini anlamına geliyordu. Neyse ki onun gerçek niyetini öğrenmek zorunda kalmadım.